Selam arkadaşlarım, bugün sizler için nefis mi nefis mercimekli köfte tarifi hazırladım. Merak ediyorsanız lütfen ekranda kalın. Tarifime ilk etapta kırmızı mercimeğimle başlıyorum. Bir su bardağı kırmızı mercimeği süzgeçle güzelce yıkayıp tencereme aktarıyorum. Üzerine 3 su bardağı, yani aynı bardak ölçüsüyle 3 su bardağı su ilave edip ocağıma yollayacağım ve bolca tuz ekleyip yumuşayana kadar kaynatacağım. Mercimeğimiz kaynaya dursun. Bu arada harcım için bir büyük boy soğanımı doğradım sihirbaz <laughs> hareketimle ve şimdi mercimeğime de arada göz atıyorum ve köpüklenmiş. Şu beyaz köpükleri mutlaka almanızı tavsiye ederim. Kaşık yardımıyla kolaylıkla alabilirsiniz. Şimdi gelelim kavurma işlemine. Bolca zeytinyağı kullandım ben. Hakiki zeytinyağı bir çay bardağı kadar. Tavama aldım. Doğramış olduğum iri boy soğanımı karamelleşene kadar, yani pembeleşene kadar daha doğrusu kavurmaya başladım. Pembeleşince birer yemek kaşığı olacak şekilde biber ve domates salçasını ilave ettim. Güzelce kokusu çıkana kadar kavurmaya devam ettim. Bu arada bunu da söyleyeyim. Bazı tarifler hani tutmaz ya, ya cıvık olur ya çok katı olur. Bu tarif tamkıvamında bir tarif. Bunu da söylemeden geçmeyeyim dedim. Evet, pişmiş olan mercimeğimi şimdi yoğurma kaseme aldım ve hemen ardından üzerine bir su bardağı da ince bulgurumu ilave ettim. Aynı bardak ölçüsüyle, yani bütün malzemeleri aynı bardakla ölçtüm. Yani bir su bardağı mercimek, bir su bardağı ince bulgur ve 3 su bardağı suyla güzel bir kıvam alacaksınız. Hiç merak etmeyin. Şimdi kavurmuş olduğum salçalı soğanımı da ekleyip önce çok sıcak olduğu için tahta kaşığımla şöyle beyaz kısımları kalmayana dek güzelce harmanladım. Ve biraz çekmesine ve soğumasına izin verdim. O arada da yeşilliklerimle uğraştım. Yeşillik derken ben böyle büyük 3 adet taze soğan kullandım. Maydanozum difrizde vardı. Maydanozumu maalesef difrizden <laughs> çıkararak kullandım. Bana hiç taze maydanoz dayanmıyor. Anında çürüyorlar. Suya koymama rağmen bir türlü güzel olmuyor. O yüzden hemen yıkayıp doğrayıp buzluğuma atıyorum. Yalan yok. Bu arada soğuduktan sonra karabiberle baharatlandırdım. Siz isterseniz biraz da kimyon katabilirsiniz. Benim kimyonla pek aram yok, ne yalan söyleyeyim. Üzerine doğramış olduğum taze soğanımı, maydanozumu, bir kase maydanoz kullandım.
Ve şimdilik yarım adet limonun suyunu kullandım ama bu bana az geldi. Birazdan bir diğer yarımını daha sıkacağım. Şimdi eldivenlerimi geçirdim. Mercimeğimi güzelce yoğuruyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı gayet güzel. Ve şimdi şöyle tadına tuzuna bakayım dedim. Limonu az geldi. Bir tık da tuz daha ekledim. Damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Yani benim gibi yoğurma esnasında şöyle ucundan tadına bakın ve tuzu veya limonu az geliyorsa tekrar ekleyin. Limonu fazla katınca biraz cıvıklaştı kıvamı ama sorun yok. Biraz çektirirseniz o yine kıvam alacaktır. Ve şimdi iki elime de eldiven geçirip şöyle mercimek köftesi şeklini veriyorum. Çiğ köfte mantığı, yani bu parmak izleri görünsün istedim. Neden görünsün? Çünkü misafirlerim bu mercimek köftesi tam tutmuş desinler diye açıkçası. Ve gerçekten bu tarifi misafirlerim için hazırladım. Önümüzdeki tariflerde misafirlerim için hazırlamış olduğum tarifler olacak. Yani aynı gün 3 tarif hazırladım ama birkaç gün aralıklarla paylaşacağım inşallah. Ve tarifimden aslında bugünlük bu kadar. Umarım denersiniz ve hoşunuza gider. Bir dahaki tarifimde görüşürüz. Hoşça kalın.